Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Bizleri sorarsanız bizler bugün kendi evimizin işini bitirdik, temizliğini arkadaşlar. Ve Rüzgar bebeğin kıyafetlerini ütülemeye geldi. Gördüğünüz gibi hepsini yıkadık bebişimizin. Artık bebek çantasını hazırlayacağız. Artık sayılı günler az kaldı.
Kaç gün kaldı?
Kaç gün kaldı? 9. ayda bekleyeceksin işte eşiniz. 9. ayın 15'inden sonra bekleyeceksin. Anladın?
Hı hı.
Evet, anneanne olarak yine benim elim değdi tabii ki. Rümeysa bensiz.
Anne takım olanları katlama, hani takımlı var ya alt üst.
Tamam. Önce ben bu pijamalarını ütüleyeyim.
Onları asacağım. Pijama. Hastane çıkışını da ütüle.
Hepsini ütüleyeceğim. Atletlerini, zıbınlarını hep ütüleyeceğim arkadaşlar. Bebişimizin. Biz bunu bebek deterjanı ve bebek yumuşatıcısıyla yıkadık. Hemen satın alınca tenine değmesin diye yıkadık güzelce. Kuruttuk ve şu anda da ütüleyeceğiz. Ve asacak dolabına, odasına yerleştirecek.
Ben yerleştireceğim.
Artık kapısını kapatıp çıkacak. Bebişimizinkine.
Siz bunları katlamayacak mıyız?
Öyle şey yapayım mı?
Anne.
Evet. Gömlekleri mi?
Gömlek var.
Evet. Gördünüz mü?
Hı.
Gömlekleri bile var.
Rüzgarla artık bir yere giderken bembeyaz giyineceğim. Rüzgarı kucağıma alacağım. Öyle gideceğim.
Şimdi teyze olmak nasıl bir duygu Ece?
Güzel. Ay, şimdi birazdan yakacaksın.
Güzel bir duygu mu teyze olmak?
Bilmiyorum, genç yaşta oldum.
<laughs> Genç yaşta derken 10 yaşında teyze oldun Ece.
Anne ama gencim daha ya. Biraz 19-18'lere gelince öyle yapsaydı.
O zaman ablan yaşlanırdı.
Yaşlanmaz yaşlanmaz. Genç o genç.
Yani senden çok oynar peşinde koşturur durur.
Top oynayacağız biz onunla. Sağ aldık.
Allah Allah. Bu da beyazı. Bebişimizin. Hep karman çorman koymuş.
Nasıl koyayım?
Rümeysa.
Düzenli mi?
Sen mi koydun bunları?
He.
Hı.
Sepetin içine. Ablam katlamıştı, ben de koydum. En şu kız için olan değil mi?
Bugün kendisi izinli olduğu için ne?
Pembe olan kız için olan değil mi?
Asmış yalnız bir tane öyle var.
Eli değmedi çalıştığı için. Bugün de izinli. Ben de gelip de tek başıma yapmadım. Birlikte yapalım diye. Biraz sonra da misafir gelecek bana. Ütüyü bitirdikten sonra. Rümeysa istersen bir çektir orayı, odayı, Rüzgar'ın odasını. Ondan sonra sen de yatağını falan düzelt.
Neyi düzelteyim?
Yatağını.
Hangi yatağımı?
Bebeğin yatağını, çarşafını, şeysini düzelt yani. Yastığına koy, üstüne ört artık. Artık kapısını kapatacak, kimse girmeyecek.
Ben girerim. Geldiğimde Rüzgar'la şöyle bir hasret geçiririz.
Çocuğun şeysi dursun. Dolabın işleri temiz zaten. Dolapla bilgin yok senin.
Dolapları ben yerleştireceğim.
He, bunları iyicine asar. Ben ütülerim değil mi Ecrin?
Hı hı. O zaman annem ütüyü yapıp gelsin.
Ben Ecrin senin zamanında hamile hamile bunları tek başıma yaptım biliyor musun sıcakta? Daha ablam gel okula giderdi. Hepsini yıkadım. Ondan sonra ütüledim, böyle oturdum.
Benim çok kıyafetim var mıydı?
Ondan çoktu.
Kime verdin?
Bir çamaşırlık doluydu. Semiha'ya verdim şişesine, kızına. Ondan sonra hiç yoktan yere bir hastaneye gittim. 8 aylık, 34 haftalık doğum geldi. Doğum oldu. Çantasız falan gittim hastaneye. Arkamdan çantam geldi. Ondan sonra gecelik takımları geldi. Ablam gel koymuş. Baban getirdi. Yani ablam da o şekilde olabilir. Her şeysi hazır olsun. Çantası en azından arkasından gider. İlla ki 9 ay bekleyecek diye bir şey olmuyor doğumda. Yani ne zaman doğacağını tabii ki bilemez.
Allah ne zaman isterse o zaman gelir.
Aynen öyle. Suyun geldi mi doğum erken oluyor.
O zaman annem bitirip gelsin.
Evet. Evet arkadaşlar, ben ütüyü bitirdim gördüğünüz gibi. Ütüyü bitirdim. Böyle eldivenlerinden tut, çoraplarına kadar, şapkalarına kadar hep ütüledim. Şimdi Ecrin'le ablası dolabı yerleştiriyor. Hadi gidelim dolaba bakmaya, ne yapmışlar. Rüzgar'ın odası ne durumdaymış. Evet, şimdi Rüzgar'ımızın odasının yerleşimine geçtik. Annesi şimdi bunları yerleştiriyor arkadaşlar.
Ama burada da hastane çıkışı var.
Dışarıda da yağmur yağıyor. Asamamış mı ablası?
Yo asmış da şeyleri ters takmış.
He. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi beşini meşini hazırlayacağız. Yatağını, çarşafını, pikesini, yastıklarını hep koyacağız bu şekilde.
Bunlar da hastane Çıkışı.
Ondan sonra daha örmüş. Gelen kıyafetler olur, yerleştiririz.
Yo, hastane çıkışlarını çantaya koymayacak mı?
He, koyacağım. Bu da arkadaşlar Rümeysa'nın kendi montu.
Bunlar zıbın mı abla?
Bu da kendi tulumu.
Bu zıbın değil.
Gördüğünüz gibi Rümeysa'nın kendisinin olan tulumu ve montuyla Rüzgar bebeği de büyütecek bu şekilde.
Bu benim.
Evet, o da Ecrin ablasının. Dışarıdaki yağmura da bakalım mı?
Bakın. Ah ayağım.
Hadi bakalım, dışarıda da gördüğünüz gibi silinen camlar berbat oluyor. Sanki böyle çamur yağar gibi oluyor.
Onu nasıl asacağız abla?
Şimdi biz bu işlerimizi yapalım arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Rümeysa'nın size parfümlerini falan göstereyim mi? Yatak odası küçük olduğu için buradaydı. Şimdi bir oda rüzgarın olduğu için yarın bunları bir el attım rüzgar, değil mi Rümeysa? Hepsi gider.
Ha ha, genellikle çocuk senin evinde olacağı için.
Ha ha. Ha ha ha.
<laughs>
Sanki ben doğurdum da ben büyüteceğim.
Ya.
Ben büyüttüm yani. <laughs>
Anne hiç kaçırırım yak. O kadar beşik aldık senin eve.
Allah Allah. İstersen bir de üstüme yazdırayım.
Olur.
Rüzgar abur olsun, olur mu?
Olur.
Tamam. Fransa'ya da götüreyim.
Götür.
Tamam.
Babası da gidecek zaten Fransa'ya, o da gitsin.
Evet, tamam. Evet arkadaşlar, biz buraları bir yapalım hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rüzgar bebeğin dolabını, kıyafetlerini yerleştirmeye devam ediyoruz.
Burada senin.
Hırkalarını, yeleklerini
Buradan sonrası yok zaten. Buradan senin.
asıyoruz bu şekilde. Anneannesi neler hazırlamış annesiyle birlikte. Burada battaniyesi, havlusu, iki tane havlusu var. Deterjanı, yumuşatıcısı, şampuanı, yağısı, pudrası, pişik kremi. Aşağıda bebek bezleri, hasta bezi ve aşağıda ıslak mendilleri var. Annesi de bu şekilde düzenli düzenli asıyor. Ecrin teyzesi de ne yapıyor? Ecrin teyzesi Rüzgar bebeğin
Kıyafetlerini ayırıyor.
kıyafetlerini ayırıyor.
Burada kız içimler var. Bir de ablamın patikleri, ablamın para olan şeyleri. Üstüne
Kız kıyafetlerini de aşağıya dizelim. Şu aşağıda dursun.
Bunları ben götüreceğim.
Olmaz. Onlar hep hediye örüldü ablana. Senin bebeğin olmaz aşkım.
Olsun peki.
Rüzgar giydikten sonra da senin bebeğine verir ablan.
Kız.
Hı.
Kız. Rüzgar kız diyecek. Giydirmez ki abla.
Başka annem onları örmüşüm. Şu alt bölümüne koyabilirsin. Heh. Heh. En azından dağınık olmaz.
Al abla.
Aslında Rümeysam o şu yelekleri de asabilirsin. Kızın olduğu zaman da dolapta durur.
Kız ve erkek bebeği için her şeysini hazırlamıştık biz arkadaşlar. Nasibinde ne varsa olur diye.
Burada ablam para.
O da ablanın. Onlar asmazlık.
Giyecek mi abla bunları?
Onlar çeyizinin.
Onu kim yapmıştı? Ben A101'de çalışırken benim müşterim yapmıştı.
A101'de çalışan bir tane müşterim yapmıştı teyze.
Evet.
Hatta bir tane daha yapmıştı abla.
Onlar da katla kızım yazık. Ha, onlar iki tane kalmasın açıkta. Heh. Ben bu sene iyi bir hırka öreceğim bebişe. Maviş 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 maviş.
Gözleri mavi çıkıyormuş bir tane A101'de hiç kimsenin gözü mavi değilken.
Çıkabilir.
<laughs> Biz şok.
Onları buraya çıkartmayın Coş. Onlar ablanınsa onlar kalsın.
Onu da komşu annem yapmıştı.
Evet.
Kürk. Bunlar hastanede giyilmez mi?
Rümeysam yeleğini giyebilirsin belki doğumdan sonra. Soğuk olursa giydiriyorlar ya. Nasıl düzenli düzenli koyuyor. Maşallah yazarsınız inşallah arkadaş.
Başka da yok. Yok yok. Anne bak kızın oraları saklamış. O patiği ver.
Ver ablası.
Hayır diğerini.
Ver tamam.
Pembe sende kal. Şunu ver. Bu takım.
Onları da şu alta, şunları da koyabilirsin şu alt bölümüne. Emzirirken ne böyle sırtına örtmek için.
Be.
He. Doğalgaz ısıtmaz. Gece emzirmeye kalkarsın.
Bacağım ağrıdı.
Ha, sildim annem orayı ben.
Doğalgaz ısıtmazsa en fazla şu üstten seni <laughs> çıkarırsın.
<laughs> Rümeysa. <laughs> Seni geri üstüme yazdırıyor mu?
Ya ne olacak? Yapacak bir şey yok. <laughs>
Değil mi eşin Nisa? Burada da banyo seti var. Gördünüz mü? Burada da banyo seti var. Anneannesi, büyük anneannesi gelecek. Burada Rüzgar bebeği yıkayacak. Burada ise puseti var. Burada yorganları. Şimdi bunları ben hep yatağın üstüne yerleştireceğim arkadaşlar.
Yani bunları da niye buraya koyuyorum ben?
Şu alt bölümüne katla annem, bir şey olmaz. Boş ora.
Çocuğun üstünü örtersin onları emzirirken.
Ya mesela bu odaya geldiğinde açar çullarsın kendine. Hı. Yeleğini de koydun mu oraya?
Yelek burada bak.
Heh. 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 Evet. Şimdi yatağına geçiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rüzgarımızın odasını hazırladık. Böyle halısını da serdik. Gördüğünüz gibi. Beşiğini de hazırladık. Böyle örtüsünü de örttük. Erkek çocuğu olduğu için mavi. Bu şekilde canlar. Bu şekilde perdesiyle.
Dolabıyla böyle banyo setiyle, oyuncağıyla, evet.
İçini göstereyim mi anne? Bir.
Bu şekilde çamaşırlarını astık, ütüledik tek tek. Bu şekilde dolap bölümünü gördüğünüz gibi yerleştirdik.
Burada da zaten normal günlük hayatta.
Evet.
Burada da hastane çıkışları, patikleri, ayakkabıları.
Evet. Bu şekilde hazırladık arkadaşlar.
Evet.
Bebek arabası, bu seti, diğer küçük beşiği de bizim evde biliyorsunuz. Onlar da gelecek daha buraya.
Bebek arabası gelecek mi?
Tabii ki buraya gelecek.
Niye?
Burada duracak köşede. Hepsi Rüzgar'ın onlar.
Aa, biz gideceğiz.
Ha?
Biz götüreceğiz Rüzgar'ı.
Daha küçücük bebek binemez ki. Evet arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Biz Rüzgar bebeğimizin odasını, çamaşırlarını her şekilde hazırladık. Rabbim inşallah Rümeysa gibi hamile olan bütün hamile adaylarına da sağlıkla, sıhhatle kucaklarına yavrularını almayı nasip etsin. Onların içinde benim kızımı da nasip etsin Rabbim. Sayılı günler az kaldı. Çabuk geçer arkadaşlar. Bizde de büyük bir heyecan var. Bizim heyecanımızı paylaşan herkese de buradan teşekkür ederiz. Kocaman bir maşallah bence hak ettik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve şimdi biz bu tarafları yerleştirecek arkadaşlar. Rümeysa'm bu şekilde yazık poşetlerini katlıyor. Bugün izinli olduğu halde.
Gene çalışıyorum gene Allah.
Bu şekilde bir de kapı süsümüz var ama bunu da kapıya asacak. Neydi bunun ismi?
Erkek odası.
Erkek odası. Bunu da bu şekilde asacak arkadaşlar. Böyle olacak. Rümeysa'nın çok emeği var burada. Hem çalıştı hem de yazık uğraştı. Evet.
Ne canım Mücahit'in, babamın, senin emeğin var.
Ben şimdi diğer odaları yerleştirelim, süpürelim arkadaşlar. Ondan sonra kendi evime gideceğim. Malum misafirlerim gelecek. Görüşmek üzere anneciğim. Hadi. Öptüm. Kendine iyi bak Rümüş'üm.
<laughs> Görüşürüz anne.
Evet arkadaşlar, sizlere bir de Rümeysa'nın temiz evini çekelim. Evini görürsünüz. Çalışıyor. Çalıştığı halde evi nasıl tertemiz görürsünüz arkadaşlar. Bu dolaptan patlıcan, biber, peynir, salatalık çürümeye anne yaklaşıyor. Senin evine götürelim, orada yemek yapalım dedi ve çıkarmış gördüğünüz gibi canlarım. Böyle ocağın üstü falan bu şekil kapalı. Dışarıda da yağmur yağıyor.
Balkonunda bu şekilde gördüğünüz gibi perdesi var. Balkonunu yıkadı. Turşularını da bu şekil kaldırdı yukarıya. Yağmur çünkü balkonun içine geliyor. Bu şekilde burada kışlıkları var. Hepsini bu şekilde yerleştirmiş. Çalışan bir insanla böyle düzenli olabiliyor gördüğünüz gibi. Evi küçük kutu gibi ama düzenine maşallah düzenli benim kızım. Burada yatak odası değil. Burada da oturma odası var arkadaşlar. Sıcak oluyor diye böyle neydi ya bunun adı, unuttum valla. Vantilatörü, evet, aklıma getiremedim. Bu şekilde kutu gibi bir oturma odası var. Buralara biz halı aldık ama şu anda halılarını falan sermedik arkadaşlar. Doğuma yakın bir hafta kala sereceğim halılarını. Bunları değiştireceğim. Bunlar yazlık. Onlar kışlık olacak. Malum bebişimiz olacak ya. Gelenimiz gidenimiz olacak. Burası böyle tertipli, düzenli. Şok tişörtlerini falan şokta çalıştığı için yıkadı. Dışarısı yağmurlu olduğu için böyle serdi. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çocuğumun odası tertemiz. Annesinin kızı, yastıklarını falan yaptık biz bunların. Rümeysa'mın. Tertemiz.
Beni göster.
Annesinin kızı bu. Şimdi de kendisi öyle banyoyu temizliyor. Banyoyu bu şekilde yapıyor. Yarın malum işbaşı. 34 haftaya kadar da çalışacaksın değil mi Rümeysa?
34-35.
35 haftaya kadar da çalışacakmış arkadaşlar. Hadi gelin girelim erkek odamıza.
Evet.
Burayı da bu şekilde yaptık gördüğünüz gibi. Burayı da bu şekilde temizledik. Rüzgarımızın odası da tertemiz. Biz şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar.
Beni göster.
Ve şemsiyeyle gidiyoruz. Çünkü çok şiddetli bir yağmur var.
Yağmur yağıyor.
Hadi bir kapanış yap Ecrin.
Evet arkadaşlar, Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, linki bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
Bir de kocaman like ve nazar boncuğu göndermeyi unutmasınlar değil mi? Rüzgarın odasına.
Rüzgarıma bir şey olmasın sakın. Nazar boncuğu atayım.
Evet.